Hem orada öğrenmiş olursun, en baştan başlarsın.
Selam arkadaşlar, bugün Lord of the Rings oynuyoruz. Return to Moria. Bizim ekip arkadaşları daha önce oynamıştı, gelişmişti. Kalın, biz de girdik, katıldık. Devam ediyoruz bakalım. Ben de yeni öğrenmeye çalışıyorum. Abi bir yemek, bir bira.
Malzemem
Let's go.
malzememiz hiç kalmamış. Bira yok.
Mantar yahnesi mi üretelim abi?
Orada ürettiklerini anında yiyorsun. Bak bu ocakta ürettiklerini yanında taşıyabiliyorsun.
Tamam, yemek yok burada, ürettim.
Kurutulmuş meyve, o et de bitmiş.
Burada
Erzak. Başka ne üretebiliyoruz? Onların malzemeleri hep eksik. Üretemiyoruz.
ya bizde bira yok mu ya?
Peki malzemelere bakıyorum. Zelep melep var. Yeşim. Malzeme kalmamış ya. Hayvanları hepsini kesmemiz lazım.
Bira yemek vermiyor. Bira enerji veriyor.
Bire yemek vermiyor zaten ya. Onu, onu hiç zorlama. Ben şu okları koyacağım ya.
Yemek hazır abi. Yemeğin yoksa ye gidelim.
Yemeği yedim ben. Fullledim.
Tamam.
Ok da aldım yanıma. Şeyleri de oynadım. Bir tane çekiç aldım.
Hadi gidelim. Nereye gidiyoruz? Ya bak bende kılıç, kalkan, kazma, balta var.
Ee, nereye gidiyoruz? Bak şimdi şöyle. Bak mini haritaya bak. Mini haritanın yanında bir tane çıkıntı var. Bak şöyle döndüğün zaman üstte bir tane büyük çıkıntı var. Gördün mü?
Nasıl göreyim?
Büyük bir çıkıntı var. Öyle mini haritaya bak. Mini haritanın üstünde bir tane çıkıntı var. O kuzey yönünü gösteriyor. Şöyle baktığım zaman ben şu an kuzey yönüne bakıyorum ben. Üste bakıyorum yani.
Aha.
Şimdi dön şöyle sol tarafa doğru. Şimdi nereye bakıyorum? Batıya bakıyorum. Batıda altta bir tane köşede yu- e, kare şeklinde şey var. Yer var. Gördün mü? Mavi.
Ortada yeşil mi?
Ortadaki yeşil alan e, şey Elf diyarı.
Tamam.
Yeşil alanın yanında altında bir tane şey var. Bak şöyle köşe çaprazda. O bizim merdiven aslında. Bir tane orada, bir tane diğer tarafta var.
Evet.
Haritayı, büyük haritayı açtın mı görüyorsun zaten.
Tamam. Tamam.
Şimdi o tarafa doğru gideceğiz. Açtın kapıyı.
Tamam, let's go.
Gel bu taraftan kapıyı ört. Şuradan biraz ağaç maaç kesek, bir şeyler yapak. Hayvan kesek, et toplayak.
Bulduğumuzu alalım ya.
Malzememiz yok ya.
Bulduğumuzu alalım.
Gelin lan buraya. Lan lan. Kaçtılar ya. Yakalayamadım. Kankam şunları keselim bence. Azıcık basılı tutup şöyle vurduğun zaman doksan beş vuruyor bak.
Benim yüz sekiz vuruyor. seksen vuruyor.
Neyle vuruyorsun sen? Ha, büyük baltayla vuruyorsun sen.
Ha, bir de şeyli. Elektrikli.
Ya aldığın şeylere dikkat et. Ne aldın mesela? Ahşapla elf ahşabı aldın. Elf diyarına odun kestiğimiz için.
Hı hı. Hayvan mayvan var.
Bunlar aldığın malzeme.
Keselim biraz ya.
Bak şuradan alt kata inebiliriz mesela. Gördün?
Buradan üste çıkılıyor. Bu, burada ne var?
Burada, burada ovuk var bak. Gel. Maden yapmışım burada.
Gördüm gördüm. Buranın üstünde bir şey var mı? Çıkar mıyım?
Orada bir tane kutu vardı. Ben baktım ya. Öyle çok önemli bir şey yok.
E gel şu hayvanları keselim abi.
I see prey ahead.
Onları keseceğiz zaten ya.
Gel.
Onlardan post diye bir değerli şeyler düşüyor.
İki tane yaratık da var abi. Gelmen lazım.
Yaratığı kesersin ya. Yani o kadar güçsüz değilsin şu an.
Üç, iki, üç tane ya. Gel bak. Oha. Geyik bana saldırdı lan.
Geyikler kaç. Geyik kaçıyor da.
And stay down. Ha!
Biz bak bu heykelleri onarmışız, görüyor musun? Kırıktı bu heykeller.
Aha.
Biz onardık bunları.
Tamam.
Bak buradan alt kata da inebiliriz bu arada.
İneriz abi. Girilmediyse, boş değilse girelim her yere.
Girdik de yani lootlar yenilendiyse loot toplamak için girebiliriz.
Yenileniyorsa girelim. Elektrik sesi geliyor ne güzel.
yüz on yedi vurdum lan. Şu ağaçları alam da.
yüz seksen beş vurdum abi basılı tutup.
Oha. Oy, dönerek yirmi, altmış sekiz altmış sekiz vurdu.
Dönerek bayağı vuruyor. E, gel gidelim istediğimiz ya, yön önemli değil nereye gittiğimiz ya.
Bak burada şeyler var. Canavarlar da var burada bak.
Acaba balta kılıçtan daha mı iyi oldu şu an ya?
Balta kılıçtan daha iyi oldu tabii ki de. <laughs>
<laughs> Ama kılıcı da güçlendirdi.
Ya. Lan gitme, gel buraya. Ya bu geyik çabuk kaçıyor. Bunu anca okla öldürebileceğiz herhalde ya. Kanka sana doğru geldi. Öldür onu. Heh. Şurada şey var.
Ama altmış tane ahşap var bende şu an.
Gelsene benimle. Gel gel, şurada geyik var. Onu da avlayak.
Geldim.
Yanında iki üç tane şey var, yaratık var bunun.
Fark eder mi dayı?
Bir tane burada var, bir tane ileride var bak. Bak siz kime artistlik yapıyorsunuz oğlum?
That's all you got?
Ama harbiden güzel vuruyor ha. Kılıç mılıç.
Aynen. Güzel vuruyor. Bunları öldürüyoruz her türlü de aşağıdakilere pek işlemiyor gördüğünüz üzere. beş vuruyor anca.
Aa, az kaldı, onlara da işleteceğiz.
Şimdi bak mini mini haritaya bakacağız. Şunu da öldürek. Hatta şuraya da kaçtı bir tane ya. Ona yakınlaşırsan kaçar kanka. Onu okla öldürmemiz lazım.
Vurursan kaçmaz abi.
Bir, ha bu yeşil alan komple yeşil alan komple elf diyarı.
Burada da cüceler var.
Burada orkları öldürüyoruz işte. Hiç elf görmedim henüz. Söylediği sözlere dikkat ediyor musun? Yerden kalkma falan filan diye. <laughs>
Ha, buradan kırmızı bölgeye mi gidelim?
Yok yok gel gel şurada bir tane daha geyik var. Onu da öldürelim. Kırmızı bölge e, ork diyarı.
Tamam.
Bu oyunu başlattı.
Gidelim abi.
iki yüz yirmi kulaç dedi. Burada mıydı lan? Yok burada değil. Şurada. Aa burada. Dur okla öldüreceğim onu. Kaçma lan. Bayağı da her yere ok attım.
İyi kaçıyor, iyi kaçıyor.
Aha bak.
Ha, onlar ne?
Bunların kuzu, kuzuları da gelmiş. Kaçtı. Diğeri nereye gitti?
O üst tarafa gitti ya.
Aha.
Ha, bunu kestim ben.
Kanka geliyor sana. Ko- kovaladım sana geliyor.
Gelemedi.
Heh öldü. Tamam. Şimdi mini haritaya bak.
Evet.
Karşıda mavi yer.
Bende beyaz görünüyor.
Ama şuradan da bir <clears throat> beyaz işte ya.
Girelim mi?
Açık mavi gibi. Şuradan bir inelim bir aşağıya bir bakalım gel. Biz buradan maden yaparak aşağıya indik. Ne vardı burada? Şöyle bir aydınlatalım burayı. Şurada bak madenlerimiz var bak. Delip geçmişiz biz. Bunları alabiliriz aslında. Demir cevheri var burada.
Bize lazım mı şu an? Onlarla oyalanmayalım. Keşif yapalım istersen.
Keşif de işte o aşağı bölgelerde ölüyoruz. Daha görmedin mi kocaman ork vardı. Ağzımıza etti.
Deneriz abi. Daha güçlü olacağız.
Ya şu mavi bölgeye doğru gidersem muhtemel merdivene ulaşacağım gibi de. Burada ağaç kökleri falan var.
Alttayız ya. Üste çıkmamız gerekmiyor mu?
Taş kırılmıyor burada. Dur bakalım şuradan sağdan gidiş var mı? Yok kanka, üste çıkacağız her türlü.
Hmm.
Burası Elf diyarının alt mağarası gibi bir şey burası.
Üste buradan çıkılmıyor mu? Nasıl çıkacağız?
Yani temin indiğimiz yerden çıkacağız işte.
Hmm.
Bak sulu yere geldim. Şuradan karşıya gittik mi direkt merdivenlere geliyor.
Hadi gidelim. Abi biraz zorlasın, sıkıntı yok ya. Gerekirse ölürüz, bir şeyler yaparız ama kasılmamız lazım yani.
Ölüyoruz da işte tam böyle değerli madenler.
Ya da kaçmamız lazım. Kaçarız. Öyle bir şey olursa.
Ha, ka- kalkanı kaldıracağım böyle kaçacağım baba. Başka çaresi yok.
Aynen öyle. Kaçar başka bölgeye gireriz. <laughs>
Ha, şu mantarlar bak sürekli yetişiyor. Onları toplamak lazım. Mantar çorbası yap.
Aşağı mı üste mi?
Aşağıya.
Hadi gidelim.
Üste üste çıktık. Ya çok üste çıkmıyorsun zaten. İki blok çıktın mı üste varıyorsun. Bunun özellikle altı var. Diğerinin de üstü var.
Ha bura kırık onarılmıyor mu ya burası?
Öyle düşün.
Çok saçma olmuş.
Orayı kırıp yeni bir plak atmak lazım oraya.
Daha buraları böyle yol yapamıyoruz mu biz? Merdiven falan.
Yaparsın. Yaparsın.
Ee, biz sürekli yaparsak daha kolay git gel yapmamız lazım.
Şey plaka koymayı bilmiyor mu? Ya taba basıyorsun, plaka koyuyorsun. Bir şey yok. Bu katı, bu kat mıydı lan? Yok. İlk indiğimiz kat vardı ya, kocaman bir tane boss görmüştük. O katı keşfedemedik aslında boss'tan dolayı.
Gidelim abi gidelim. Boss'u da öldürürüz ya. Yani işbirliği yaparsın.
E gel o zaman, indin aşağıya.
Neresi? Orası mı?
Aşağıya indin. Ha burası burası.
Dur gelelim. Hadi.
Bu neymiş? iki yüz otuz yedi. iki yüz yedi, otuz yedi kulaçta şey var, boss var. Boss normal şeyleri, orkları öldürüyor bu arada.
Hı hı.
Bak buradaki heykeli onarmışız biz çocuklarla.
Tamam. İleriye gidiyorum ben.
Burada eks-, burada bir yerde eksik bir heykelimiz var bizim. Onu bulamadık ner-, nedense. Bak şu aralardaki madenleri yapmışız. Ben şu sağ tarafa bakacağım. Burada kaybolmaz ya.
Çok ayrıl ayrılmayalım işte.
Burada o kadar çetrefilli değil. Tamam, burada bir şey yok. Şu sağ tarafa bakacağım. Bu arada ayarlardan şeyi açabilirsin. Videodan parlaklığı birazcık maxlarsan daha net görürsün.
Tamam.
Kanka ben sıkıntılı yere geldim. Mor yanıyor yer. Sen benim sol taraftaki bölmedesin. Ben zehirli bölgeye geldim. Burada bir tane ayı mı kaplan mı bir şey var.
Geleyim istersen, bekle.
Gel bana doğru. Bu ayıyı öldürürüz de şu yerdeki zehir düşündürüyor beni.
O zehirleri yok etmenin bir çaresi yok mu ya?
Vallahi bilmiyorum. Ya işte o ubasan bilmem neyi falan diyor ya mesela iksir gibi içiyorsun onu.
Aha.
Büyük bir ihtimal o iksirler işe yarayacak da.
Aa, buradan çıkalım ya biz şeye. Dur geleyim sana önce.
Bu, buga soktum kanka, çıkamıyor. <laughs> Ayı kaldı oldu yerde. Ama beş beş vuruyorum ya bununla da. Buna ok da yanmaz ya. Oo çok hasar aldı, kaçtı bak. Gel gel bana doğru gel. Neredesin bakayım? Hah gördüm seni.
Görmüyorum.
Bu arada buralara malzememiz varsa bir ışıklandırma falan yapabiliriz. Gerçek kumaş basit kalp. Ha, dur. Işıklarda bir şey yapabiliyoruz mu mesela? Duvar meşalesi yapabiliyormuşum ben.
Çağrı ne?
Mesela şöyle bir şey koyabiliyor muyum buraya? Tamam. Ha, şöyle aydınlatma falan atabiliriz ortalara. Bak ayı var içeride.
Over there! What is that?
İşaret mi bırakıyor bu?
What is that? Şurada. O da ne diyor? <laughs> Ayıya diyor.
O ne la? Gombol'un soyu.
dokuz metre. BLESSED diyor. Üzerinde lan.
He işte işaretledim onu.
Baga mı girdi?
Nasıl yaptıysa.
Kanka. Oy. yirmi vurdu kanka. Dikkat et.
I need a better weapon for this.
Kanka bu bizi yiyecek gibi ama hala yarısı. Bir de bu düşmüyor yere. Oy kanka otuz vurdu.
otuz vurdu. Evet.
Oy öldü.
Ölmez miymiş?
dokuz ta dokuz tane.
Zehir yiyorum herhalde. Aa, lanetli bölge.
Ay örümcek geldi. Şuradan tek tek çekelim bence bunları. Gel gel. Onlar gelsin bize. Gel geri biraz.
Öldürdük ya.
İyi çabuk ölüyorlar ya. Şu morun içine fazla girme de.
Ama lanetli bölgeden zehir yiyoruz. Hasar yiyoruz.
Gel gel şu tarafa gidelim gel. Oraya geçelim.
E o zehir gitmeyecek mi? Baya can azalttı.
Bir bir azaltıyor. O nasıl gider?
Nereye kadar?
Bir şey yersek şöyle elimizde. Gider mi? Gitmedi. Umutsuzluk diyor. Lanetli bir gölge diyor. Şurada düşürülen şeyleri toplayayım ben. Şuna bak, ekran grileşti.
Evet.
We got orcs!
Oo kanka orklar var orada.
Bu arkamız maden miydi?
Ha, ha.
Tamam, zehir gitti ama can doldurmamız lazım.
Şuradan hemen bir...
Geldi.
Aa,
La elimde kalkan yoktu. Şerefsiz.
lan benim de yokmuş. Yere yatırıp yatırıp öldüreceğiz.
Ben
Keçi var kanka burada. Ulan kafamın üstünde ok var ya. Geber seni pis goblin. Bunlar kolay ölüyor ya. Bak buradaki heykeli de onarmışız biz. Buraları biz kazmışız herhalde. Bak burada bir cevher var.
kazalım mı, ne yapalım?
Bu ne? Bakır cevheriymiş bak. Bazı yerleri kazınca böyle diğer tarafa geçiş çıkıyor. Bak Zelep diye bir şey çıktı.
Make me the perfect miner, dig him forth from the soil. Ancient sheets cut from quartz, shadows cast from iron ore, with a glimmering undertone. Flesh can be plundered, rock holds its own. Wrought from the finest, sprung from the stone. Opal the iris, silver the bone.
Düşünsene bunun modlarıyla oynadığını, buna güzel bir tane türkü koyduğunu.
<laughs> Abi o kadar değil.
Çok iyi olur ya. Vallahi çok iyi olur ya. Düşünsene tam maden yapıyorsun. Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları. Çok iyi olmaz mı ya tam maden yaparken? Zaten çok maden yok. Alıp alıp geçeceğiz. Burayı geçebilir miyiz?
Hasar alıyor gibi.
Kayaya vur. Hasar alıyor da ne bileyim. Sanki hiç delinmeyecek gibi.
Allah bakacağız.
Belki gizli bir hazine falan koymuş da olabilir buralara. Yok kankam bu kırılmıyor ya. Hasarı düşmüyor bile, ne zorlama. <laughs> Gel gel. Başka bir yere bakalım.
Ya saçma ya.
Şurada taş vardı. Bunları ben kırmıştım. Hatırlıyorum. Hatta bu heykeli de ben onarmıştım herhalde.
Ama öyle yerlerin altında bir şeyler çıkıyordu bazen.
Onlar bazı yerlerde öyle yerler var ki her taraf kaya, böyle kıra kıra içinden heykel çıkıyor.
Hmm.
Bak şu havada kalanlar var ya, kazmayı tutunca şöyle beyaz bir işaret çıkıyor. Ona denk getirmek lazım.
Aha. Ha, tek getirdim.
Şu üstte bir şey mi var acaba?
Üstte yok ya. Öyle kayayı tutan bir tane şey var. Tahtayı kırarsa kaya düşer diye düşünüyorum.
Devam edelim o zaman abi biz de.
Gel devam edelim. Bak burada bir maden daha var. Karşıda bir maden daha var. Bu neymiş? Bakır cevheri gene. Aha. Ne dedi lan o öyle? Bir cüce kokusu mu alıyorum dedi. Ne dedi? Öyle bir şeyler yazdı lan. Okuyamadım.
Çıkalım çıkalım gidelim.
Nereye?
Gel.
Nereye çıkacaksın? Devam ediyoruz işte buradan. Bir yerleri açmak için.
Evet evet. Aa, ork var burada, gel. Bir tane daha geliyor.
Tamam bu gitti. Sen, sen kim oğlusun?
And stay down.
Ha. Oo, burayı nasıl kazmışız biz böyle ya? Bakır cevheriymiş burası da.
Valla bakırın içinden geçeriz de o kadar da gerek yok.
Sen, sen, sen bu arada çıkan sesleri duyuyor musun? Ben neden kazıyorum biliyor musun?
Nasıl yani?
İçinde bir şey var mı diye bakıyorum.
Aha. Burada orklar var abi. üç, dört, beş.
Bizi biçmesinler bunlar.
Biz daha iyiyiz.
Sana, sana ya şu okçuları biraz... Oo kankam üç beş değil bayağı fazla bunlar.
İşte onu diyorum.
Çekerek öldürek.
E benimki oyun don oyun mu dondu lan? Ya.